Herkese merhabalar, mathman kanalına hoş geldiniz. Ben Yaşar Hocanız sevgili arkadaşlar. Üslü sayıların etkili videosuyla karşınızdayız. T Y T etkili matematikten güzel sorular seçeceğim ama bazı kısımlar var. Buraları özellikle vurgulamak istiyorum. Sevgili arkadaşlar, bu sene bu tarzda klasik ama bazı eski şeyleri hatırlatan soruların çıkma ihtimalini yüksek görüyorum. O yüzden bunları özellikle üslü sayılar kısmında sizlere hatırlatmaya çalışacağım. Şimdi gelin sizler için seçtiğim soruları birlikte çözelim. Sevgili arkadaşlar, sizler için çözmek istediğim ilk soru tipi bu. Burada sondan kaç basamağı sıfırdır sorusu. Şimdi arkadaşlar bu soru tipinin bir benzeri iki bin yirmi bir yılında T Y T'de çıktı. Tam olarak bu soru tipi değildi. Orada da yine benzer bir soru tipiydi arkadaşlar. Bunu kısaca size özetlemek istiyorum. Sevgili arkadaşlar, mesela on üzeri üç dendiği zaman bir tane bir yanına üç tane sıfır koyulur arkadaşlar. Mesela iki çarpı on üzeri dört dendiği zaman bir tane iki koyulur, dört tane sıfır koyulur. Yani bu şu anlama geliyor. Eğer bir sayının içerisinde on üzeri kaç varsa sondan o kadar basamağı sıfırdır. Veya bundan gelip biz bir çıkarırsak arkadaşlar, mesela on üzeri üçten bir çıkarırsak aslında binden bir çıkarmış oluyoruz. dokuz yüz doksan dokuz oluyor. Şimdi on üzeri üç sayısı dört basamaklı en küçük sayı iken bir çıkarıldığı zaman oluşan sayı üç basamaklı en büyük sayı oluyor. Ve arkadaşlar sondan kaç basamağı dokuz oluyor? Bakın arkadaşlar sondan üç basamağı dokuz. Yani sondan kaç basamağı sıfır ise o kadar basamağı dokuz oluyor. Şimdi aynısını alt taraf için uygulayalım. Bundan bir çıkarmamız ne olur arkadaşlar? on dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz olur gördüğünüz üzere. Şimdi arkadaşlar bu gördüğünüz sayıda sondan kaç basamağı dokuz? dört. Sondan kaç basamağı dokuz? dört. Yani sıfır. E, kaç tane basamağı sıfır ise bir çıkardığımızda o kadar basamağı dokuz olur. Bunu aklımızda tutalım. Bu önemli. Özellikle söylüyorum. Bu videodan sonra arkadaşlar iki bin yirmi bir yılında Y K S'de yani T Y T'de çıkan on üzeri n eksi yirmi iki idi galiba bir soru var. O soruyu mutlaka çözün. Çok kolay gibi görünüyor. Hiç de kolay değil. O yüzden bu soruları çözmek istedim sizle. İki tane bu tarz soru var arkadaşlar. Hemen şimdi bakacağız soruya. Şimdi gelip burayı siliyorum. Sondan kaç basamağı sıfır olması demek on üzeri kaç olduğu içerisinde. Bizi ilgilendiren şey bu. Şimdi gelin yapalım arkadaşlar. Bir kere dokuz üzeri on iki. dokuz üzeri on iki. üçün karesinin on iki üzeri. üç üzeri yirmi dört. Şimdi iki yüz elli dediğimiz sayı arkadaşlar yirmi beş hatta yüz yirmi beş çarpı ikidir arkadaşlar. Üzeri altı var. yüz yirmi beş ne? beşin küpü çarpı iki. Üzeri altı var. Şöyle çarptım arkadaşlar. beş üzeri on sekiz çarpı iki üzeri altı oldu. Bölü. Aşağıya geldim. Burada ne var arkadaşlar? ellinin karesi var. elli dediğimiz sayı arkadaşlar yirmi beş çarpı iki. Bunun karesi var. yirmi beş arkadaşlar beşin karesi çarpı iki karesi var. O zaman beş üzeri dört çarpı ikinin karesi. Bir de üç üzeri altı. yirmi beş de arkadaşlar beşin karesinin dört üzeri. Yani burada da beş üzeri sekiz var. Şimdi ben bunları sadeleştireceğim. Başlıyorum. Şimdi bakın üç üzeri altı, üç üzeri yirmi dört. Çıkaracağım arkadaşlar. üç üzeri on sekiz kaldı. beş üzeri dört, sekiz daha on iki var. beş üzeri on ikiden beş üzeri on sekiz çıkardım. beş üzeri altı kaldı arkadaşlar. Bir de iki üzeri altı var. Şimdi ben içerisinde kaç tane on varsa o kadar arkadaşlar sıfır vardır diyorum. Bakın burada beş üzeri altı, şurada iki üzeri altı, şunu da sadeleştireceğim pardon. Burada ne kaldı? iki üzeri dört kaldı bu durumda. Şimdi sevgili arkadaşlar buradan kaç tane on çıkabilir? Şimdi on dediğimiz şey neyden oluşuyor? iki ve beşten oluşuyor. O zaman bakın burada iki üzeri dört var.
Ona karşılık olarak bir de beş üzeri dört var. Bunu beş üzeri iki diye ayırıyorum arkadaşlar bilerek. Çünkü neden? Şu ikisi birlikte on yapar. Yani burası ne olur? on üzeri dört olur. Yani bunun içerisinde on üzeri kaç var? dört var. O zaman sondan dört basamağı sıfırdır. Şuranın çarpımı herhangi bir sayıdır. Ama bundan sondan dört basamağı sıfırdır. Çünkü iki üzeri dört var. Ona karşılık beş üzeri dört bizim için yeterli. altı tane beş olması hiçbir şey ifade etmez. Çünkü onun karşılayacak iki yok. O yüzden iki üzeri dört varsa beş üzeri dört ile birleştiği zaman on üzeri dört yapar. Yani sondan dört basamağı sıfırdır diyebiliriz arkadaşlar buradaki soruya. Şimdi benzer bir soru tipi hemen burada var. Buna da arkadaşlar bilerek bakmak istedim. Yukarıdaki yapboz parçalarından biri mavi boyanmıştır. Mavi boyalı olan yapboz parçasındaki sayı ile diğer yapboz parçalarından dördünde yazan sayı çarpıldığında sondan on sekiz basamağı sıfır olmaktadır. Buna göre çarpılan yapboz parçaları arasında hangisi yer almaz diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar sondan on sekiz basamağı sıfırsa o zaman benim burada elimde on üzeri on sekiz olması gerekiyor. Şimdi ben burada tek tek on üzeri on sekizi çıkarmaya çalışacağım. Şimdi on üzeri on sekiz olması için beş üzeri on sekiz ve iki üzeri on sekiz gelmesi gerekiyor. Şimdi ben buradaki tek tek sayıları yazacağım. İlk olarak arkadaşlar burada mavi. Nedir arkadaşlar mavi? yüz yirmi beş üzeri dört. Bu nedir arkadaşlar? beşin küpünün dört üzeri. Yani buradan ne oluyor arkadaşlar? beş üzeri on iki oluyor. Şimdi bakın ilk olarak sayımız buraya yazıyorum. beş üzeri on iki. beş üzeri on iki ne arkadaşlar? yüz yirmi beş üzeri dörtten geldi. Devam ediyorum. Şimdi bir de otuz iki var. otuz ikinin karesi. otuz ikinin iki üzeri beşin karesi. Buradan ne geldi? iki üzeri on. Bir de geldi çarpı iki üzeri on. Bakın iki üzeri onu da yazdım buraya. iki üzeri on neyden geldi? otuz ikinin karesinden geldi. Devam ediyorum. Şimdi e, şuraya geldik. Burada ne var arkadaşlar? otuz iki. otuz iki iki üzeri beş. Bakın çarpı iki üzeri beş. iki üzeri beş nereden geldi? otuz ikiden geldi. Sonra devam ediyorum arkadaşlar burada. Burada kırk sekiz var. kırk sekiz nedir arkadaşlar? on altı çarpı üç. Yani iki üzeri dört çarpı üç. Bakın yazıyorum. iki üzeri dört çarpı üç. Bu da neyden geldi? Şu da kırk sekizden geldi. Bu da gitti. ellinin karesi. elli ne arkadaşlar? yirmi beş çarpı iki. Yani beşin karesi çarpı ikinin ellinin karesi olduğu için şöyle bir de karesi var. O zaman beş üzeri dört ikinin karesi. Bakın yazıyorum. beş üzeri dört beş üzeri dört çarpı ikinin karesi yazdım. Bu da nereden geldi arkadaşlar? Bu da e, şeyden geldi. ellinin karesinden geldi. Son olarak üç yüz kaldı arkadaşlar. üç yüz de çarpanlarına ayıracağım. üç yüz dediğimiz şey nedir? Hemen şurada ayıralım. üç çarpı on çarpı on. üç çarpı iki çarpı beş. iki çarpı beş. Yani burası geliyorum bakın şuraya yazıyorum. üç çarpı ikinin karesi çarpı beşin karesi. Bu da nedir arkadaşlar? Bu da üç yüzden geldi. Şimdi ben bunlardan arkadaşlar dört tanesini seçeceğim. Şimdi ben öncelikle beşin olduklarına dikkat edin. Bakın burada beş var. Bunda şunda beş var. Bunda da beş var. Şimdi bakın buradaki beşlerin üzerlerini topluyorum. Bakın beş üzeri on iki. Şöyle pardon. beş üzeri on iki.
beş üzeri dört, bir de beş üzeri iki. Bunları topladığım zaman beş üzeri on sekizi elde ettim. Süper. beş üzeri on sekizi elde etmem önemli. Şimdi iki üzeri on sekizi elde edeceğim arkadaşlar. Ancak bunların üçü kesin var zaten. Bunlardan ne geldi bakın? ikinin karesi geldi. Buradan da bir tane daha ikinin karesi geldi. Şimdi ben bunlar gitti. Geri kalanlardan iki tane seçeceğim ve iki üzeri on sekizi yakalamaya çalışacağım. Çünkü beş üzeri on sekiz var ya, benim bir de iki üzeri on sekize ihtiyacım var. O zaman arkadaşlar ikinin karesi, ikinin karesi, burada iki üzeri dört var. Bakın buradaki iki üzeri dörtlüyü bir de burada iki üzeri onluyu seçersem, bakın iki üzeri onluyu, iki üzeri onluyu ve iki üzeri dörtlüyü seçersem bu durumda iki üzeri on sekizi elde etmiş oluyorum. Kim boşta kaldı? otuz ikinin olduğu şey boşta kaldı. Yani yapbozun bu parçası arkadaşlar boşta kalıyor. Bu sayede ben ne yaptım? iki üzeri on sekiz çarpı beş üzeri on sekizden on üzeri on sekizi elde ettim. Sondan on sekiz basamağı sıfır olmasını sağladım arkadaşlar bu sayede. Hemen başka sorumuza geçelim. Bu sistematik anlaşıldıysa. Gelelim buradaki soruya sevgili arkadaşlar. Yukarıdaki dartta turuncu bölme sabit dört eşit bölmeye ayrılmıştır. Sarı renkli bölme ise saat yönüne dönmektedir ve dartta iki farklı atış yapan Hamit'in isabet ettirdiği bölümlerle ilgili aşağıdaki bilgiler verilmektedir. İlk atışta dart dört yüz elli derece döndüğünde ikinci kısma denk gelen bölmeyi vurmuştur. Şimdi sevgili arkadaşlar, dart, dart dört yüz elli derece dönmesi var ya, bir şeyin üç yüz altmış derece dönmesi başladığı yere geri gelmesi anlamına geliyor. Yani üç yüz altmış derece dönmüş, bir de doksan derece dönmüş. Yani bir tam tur atmış, bir de çeyrek tur atmış. Şimdi arkadaşlar tam tur attığı zaman aynı yere tekrar gelir. Şimdi çeyrek tur atacak. Bakın iki nolu yere bakıyoruz. iki nolu yere kim gelir arkadaşlar çeyrek turda? Bakın bu tarafa doğru dönüyormuş. Bir çeyreğindeki, yani bu gelecek. O zaman ilk olarak on altı üzeri x'i bulmuş olacak yani bu durumda. Yani bir üç yüz altmış, bir doksan. Ardından diyor ki ikinci atışta dart yüz seksen derece döndüğünde dördüncü bölmeye gelen. Arkadaşlar yüz seksen derece tam zıttına gitmektir. Bakın dördüncü bölmeye tam zıttındaki olan sayı gelecek. Yani iki üzeri x artı bir gelecek. O zaman bir de artı iki üzeri x artı bir. Şimdi bana diyor ki kaç puan almıştır toplam diyor. Şimdi arkadaşlar bu on altı dediğimiz sayı nedir? iki üzeri dördün x üzeri artı şurada gördüğümüz sayıda arkadaşlar iki üzeri x çarpı iki üzeri bir demektir. Şimdi şunu şöyle yazabilirim. Şöyle sileyim bunu. Şunu şöyle yazabilirim arkadaşlar. iki üzeri x'in dört üzeri artı iki üzeri x çarpı iki. iki üzeri x ne? iki üzeri x üçmüş arkadaşlar. O zaman üç üzeri dört artı üç çarpı iki yani seksen bir artı altı oluyor. Bu durumda seksen yedi puan almış oluyor arkadaşlar buradaki kişi. Yani dört yüz elli derece dönmek üç yüz altmış artı doksan dönmek demektir. Ee, yüz seksen derece dönmek de tam çaprazına gitmek demektir arkadaşlar. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor diyelim. Hemen bir sonraki soruya geçelim. Gelelim buradaki soruya sevgili arkadaşlar. N bir tam sayı olmak üzere şeklinde ifade ediliyor. Buna göre sonucu nedir diyor. Bakın arkadaşlar kare içerisinde olduğu zaman n kare n kare n kare topluyorsun. Küp içinde olduğu zaman n küp n küp n küp çarpıyorsun. Buna göre bu işlemin sonucunu diyor. Şimdi arkadaşlar burada nedir bu? yirmi beşin karesi artı yirmi beşin karesi artı nokta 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 yirmi beşin karesi. Kaç tane var bundan?
Bundan arkadaşlar yirmi beş tane olacak burada. Yani bu ne demek aslında şu gördüğünüz şey? Yani şurada görülen şey. Yani yirmi beş çarpı yirmi beşin karesi demek mantıken. Yani çünkü yirmi beşin karesinden yirmi beş tane var, topluyoruz. yirmi beş çarpı yirmi beşin karesi demek. Yani bu ne demek? beşin karesi çarpı beşin karesinin karesi. Yani beşin karesi çarpı beş üzeri dört. Yani beş üzeri altı demek. Üst taraf beş üzeri altı çıkıyor. Şimdi aşağı geldik. O da n küp n küp diye çarpılarak gidiyor arkadaşlar. Bu nedir o zaman? beşin küpü beşin küpü çarpılıyor. Kaç tane? on tane çarpılıyor. O zaman bu da nedir? beşin küpünün on üzeri demektir sevgili arkadaşlar burada. Yani aslında bu altta olan şey beş üzeri otuz demek sevgili arkadaşlar. O zaman sen gelip beş üzeri altıyı beş üzeri altı bölü beş üzeri otuz yapıyorsun. Ne yapıyoruz? Alttakinin üstünü üsttekinden çıkarıyoruz. Yani beş üzeri altı eksi otuzdan beş üzeri eksi yirmi dört oluyor. Cevabımız Adana oluyor sevgili arkadaşlar. Bakın toplama işleminde bakın yirmi beşin karesi yirmi beş tane var. yirmi beş çarpı yirmi beşin karesi. Ama çarpma işleminde beş üzeri üçten on tane çarparsan beş üzeri üçün on üzeri olmuş oluyor. Bunlar arkadaşlar özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Hemen bir sonraki seçtiğimiz soruya geçelim. Kolay olmasına rağmen çok yakın bir sınav sorusu çıktığı için çözmek istedim arkadaşlar. Aşağıda bir laboratuvarda bulunan bakterilerin bölünerek çoğalması gösterilmiştir. Bu bakteri saat başı bölünerek üç katına çıkmaktadır. Buna göre laboratuvarda iki üzeri üç tane bakteri bulunduğuna göre üç saat sonra bakteri sayısı kaçtır diyor. Arkadaşlar her seferinde üç ile çarpılıyor. üç ile çarpılıyor. O zaman iki üzeri üçü, iki üzeri üçü, iki üzeri üçü bir kere üç ile, bir daha üç ile, bir daha üç ile çarpacağım. Her bir saat başı üç. Yani aslında iki üzeri üçü üç üzeri üç ile çarpacağım. Yani bu ne demek arkadaşlar? altı üzeri üç demek. O da iki yüz on altı tane bakteri olur demek. Bu soruyu küçümsemeyin çünkü sınav sorusu var. Buna çok yakın. Neredeyse aynısı arkadaşlar. Sınav sorusu var. Yani her seferinde üç ile çarparak gidiyorsun. Adımlar daha değişik verilebilir. Daha tuhaf verilebilir. Ama arkadaşlar bu çok tipik sınav sorusuna çok yakın bir soru olduğu için en azından bir kere sizlere göstermek istedim. Şimdi hemen diğer soruya geçelim. Gelelim buradaki terazi sorusuna sevgili arkadaşlar. A, B, C gerçek sayılardır. Yukarıda eşit kollu terazi dengededir. Buna göre eşit kollu terazinin kefeleri e, aşağıdakilerden hangisi ağırlıklar konulursa sağ kefe daha ağır olur diyor. Şimdi hemen bakalım arkadaşlar. Bakın burada ne var? iki üzeri A var. iki üzeri A seksen beşe eşitmiş. Şimdi arkadaşlar iki üzeri kaç mesela bakın. iki üzeri altı altmış dört. iki üzeri yedi yüz yirmi sekiz. Bakın burası ne çıkmış? Arasında. altmış dört ile yüz yirmi sekiz arasında. O zaman bu A dediğimiz şey altı ile yedi arasında bir sayı. A dediğimiz şey. Hatta şuraya yazalım. A dediğimiz sayı altı ile yedi arasında bir sayı. Şimdi geliyoruz B'ye. üç üzeri B doksan demiş. Arkadaşlar üç üzeri B doksan sa, üç üzeri B doksan sa arkadaşlar üç üzeri dört seksen bir, üç üzeri beş de iki yüz kırk üç. O zaman bu dört ile beş arasında bir sayı. Yani B sayısı dört ile beş arasında bir sayı. Geldik buraya. beş üzeri C doksan beş. Arkadaşlar mesela beşin karesi yüz yirmi beş. beş pardon yirmi beş özür dilerim. yirmi beş.
beşin küpü de yüz yirmi beş. O zaman buradaki C sayısı iki ile üç arasında bir sayı. Bakın C sayısı da şöyle iki ile üç arasında bir sayı. Şimdi gelelim bakalım arkadaşlar. Hangisinde sağ kefe daha ağır olur diyor. Bakalım arkadaşlar, B ve C'yi koymuş. B daha büyük, sol kefe ağır olur. A ve B'yi koymuş. A daha büyük. A ve C'yi koymuş. A daha büyük. B ve A'yı koymuş. Bakın arkadaşlar, sağ kefedeki A daha büyük. Cevabımız Denizli oluyor. Yani hangi aralıkta olduğunu bulma sorusu özellikle göstermek istedim sevgili arkadaşlar. Buradaki soruyu bir üslü ifadenin üssünün hangi sayılar arasında olduğunu bulmanın yolu bu şekilde oluyor. Hemen bir sonraki soruya bakalım. Yine arkadaşlar özellikle çözmek istediğim bir soru bu soruda. Denklemini sağlayan x tam sayıların toplamı kaçtır diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, bir üslü ifadenin sonucu bir çıktıysa ihtimaller şunlar. İçeride bir sayı vardır. Üssü sıfırdır. Birinci ihtimal bu. İçeride tabii ki de sıfır üzeri sıfır hariç bu arada onu söyleyeyim. sıfır üzeri sıfır hariç. Yani A sıfır olamaz. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Devam ediyorum. İçeride bir vardır. Üzeri herhangi bir şeydir. Önemi yok. Sonuç zaten bir çıkacak. Ya da içeride eksi bir vardır. Üzeri çift bir sayıdır. O zaman da bir çıkar. İhtimaller bunlar. Şimdi bu ihtimallere göre ben sonucun bir çıkma ihtimaline bakacağım. bir. İçerisinin bir olması için x ne olması gerekiyor? X eğer eksi beş olursa içerisi bir olur. Birinci şartı sağlarım. Devam ediyorum. İçerisi eksi bir olursa bakın içerisi eksi bir olması için içerinin ne olması gerekiyor x'in? X eğer eksi yedi olursa dışı, içerisi eksi bir olur. Ama tamam x eksi yedi oldu da x eksi yedi verdin, içerisi eksi bir oldu. Acaba üssü çift oldu mu? Ona bakalım. Bakın buraya geldin, ne verdin sen? Eksi yedi verdin. Eksi yedinin karesi ne eder? kırk dokuz. kırk dokuz eksi dörtten de üzeri kırk beş oldu. Üzeri çift te-, tek oldu üzeri. Olmaz. Eksi bir yani eksi yedi verdiğin zaman sonuç eksi bir çıkıyormuş. Yani içeriği eksi bir yapmak yetmez. Üzerinde çift olduğuna bakman gerekiyor. O yüzden x eksi yedi olamaz. Aynı zamanda üstleri sıfır olabilir. Yani o zaman x kare eksi dördün sonucunun sıfır çıkması için bu x eksi iki çarpı x artı iki olacak. O zaman iki ve eksi iki değerlerini alabilir. Ama tabii şuna da bakıyorum. iki ve eksi iki acaba buranın içerisini sıfır yapıyor mu? Çünkü eğer sıfır yapıyorsa sıfır üzeri sıfır olduğu için tanımsızlık gelir arkadaşlar. Ama bakıyorum yapmıyor. O zaman iki, eksi iki ve eksi beş sevgili arkadaşlar. E bunların toplamını sormuş bana. E topladığım zaman sonuç eksi beş çıkar sevgili arkadaşlar. Etkili kısmının üst sayılarda sonuna geldik. Soru tiplerini özellikle göstermek istedim arkadaşlar. Bunlara özellikle dikkat edin. Sondan kaç basamağı sıfırdır oldukça önemli arkadaşlar. Aman diyelim bunu kaçırmayın ve bazı kritik gördüğüm yerleri de size göstermek istedim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.